Herkese merhaba, ben Almanca öğretmeni Mehmet Ümit DURAN. Web sitemizin diğer meslekler bölümünde bulabileceğiniz bu çalışma kağıdının yanıtları için birlikteyiz. Konumuz terziler için Almanca. Hemen A bölümünün yanıtlarını verelim. Bu bölümde kutu içerisinde verilmiş olan kelimeleri boşluklara doldurmanız istenmektedir. Ist Ihr Hemd zu groß? Bringen Sie es zum Schneider. Er hilft Ihnen bestimmt. Ein Schneider braucht auf jeden Fall eine Schere und eine Nadel. Wenn der Reißverschluss der Hose kaputt ist, hilft Ihnen der Schneider auf jeden Fall. Bevor der Schneider das Kleid dem Kunden gibt, bügelt er es. Viele der Schneider benutzen eine Nähmaschine. Vor der Änderung beratet die Schneiderin den Kunden. Ve ikinci bölüme geçiyoruz. İkinci bölümde başlıktaki soru eksik bırakılmış. Kutu içerisinde verilmiş olan kelimelerle bu soruyu tamamlamanız istenmektedir. Tabii ki cevaptaki tanımlardan yola çıkarak. Was ist eine Umkleidekabine? Eine Kabine zum Umkleiden. Was ist eine Schere? Was ist ein Maßband? Was ist ein Nähgarn? Was ist ein Bügeleisen? Çalışma kağıdının sol alt köşesinde bulunan kare kodu taratarak hem bu çalışma kağıdının olduğu web sitesine ulaşabilir hem de daha fazlasını bulabilirsiniz. Bir sonraki videolarda buluşmak ümidiyle hepinize iyi günler.